Ahmet Davutoğlu çıktığı bir yayında diyor ki ben bu ülkede %49,5'la başbakanlığı kazanıp 8 ay sonra ilkelerime karşı geldiği için başbakanlıktan istifa etmiş biriyim. Ahmet Davutoğlu, Sayın Cumhurbaşkanımız senin yerine oraya ceketini koysaydı o zaten %49,5 alacaktı. Sen orada sadece piyonsun. Sadece ismin kullanıldı. Sen kendin almadın bu. Şimdi bakalım 2023 14 Mayıs gecesi %1'e bile ulaşamadın.
Ve diğer partiler Saadet 0,7, Gelecek 0,7, Deva.
Nerede kaldı bu %49,5'luk oyun? Neyi anlatıyorsun? İnsanlara neyin edebiyatını yapıyorsun? Al gördük. Kendin vekillik bile çıkartamıyordun. Sağ olsun sizi sahiplenen, size gönül açan, gönül kapılarını açan Kılıçdaroğlu kendi CHP seçmeniyle sizlere yer verdi.